Bu enstitü yüzlerce öğretmen yetiştirdi. Yüzlerce parlak ışık.
Bir millete hizmet eden oranın efendisi olur. Atatürk'ün sözü.
Bu bir ülkenin kaderini değiştirecekken, kaderine yenik düşenlerin hikayesidir. Bahçelerinde meyveler yetişen, tiyatrolarında piyesler oynanan bir okulun hikayesidir.
Burayı kapatmak için ellerinden geleni yaptılar.
Biz enstitülüyüz.
Sizler bıraktığımız ülkeden devam edecek ve bozkırı yeşile boyayacaksınız.
Aybike, evlen benimle.
Koca kafa Aybike'yi seviyor.
Kardeşlerim öldü. Oğlumdu, torunumdu. Ne çabuk unuttun.
Bu memleketi uğursuzdan, imansızdan, komünistten kim kurtaracak Sümbül?
Öğretmen ve köylüyüm. Köyün düzenini bozmak ve komünist olmakla suçlanıyorum.
Ümidi gerçekten bilenler ondan mahrum kalmak istemezler. Ümitlerini kaybetmezler.
Onlar karanlık vicdanlara aydınlığı getirecek olanlar. Onlar birinin kardeşi, birinin kızı ama en çok bu ülkenin umudu.
Sen ne hakla gelirsin ölümün karşısında böyle durursun, buna hakkın yok.
Toprağın Çocukları.
Sizi yalnızca size emanet ediyorum.